Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi inceleyeceğimiz hissemizin adı Kuzey Boru. Hisse incelemesine geçmeden önce ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmektedir. Bitirdikten sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi Kuzey Boru hissemizin grafiğini açtık. Biz grafiği açtığımız zaman iki bin on üç, e, pardon iki bin yirmi üç yılının beşinci ayına gidiyor idik. Fakat iki bin yirmi üç yılının beşinci ayında bu hissemiz yoktu. Bu hissemiz iki bin yirmi üçün on ikinci ayında halka arz olmuş bir, e, hisse. Kaçla giriş yapmış? otuz dokuz T L ile giriş yapmış ve yüz doksan dörtlere kadar çıkabilmiş bir hisseden bahsediyoruz. E, çok yükselmiş. Hemen ne kadar yükseldiğine bir bakalım isterseniz. Hissemiz yetmiş dört gün içerisinde yüzde üç yüz yetmiş altı oranında yükselmiş. Hatta ve hatta yüzde üç yüz elli ikilik yükselişi de kırk yedi gün içerisinde tamamlanmış bir hisseden bahsediyoruz. Çok fazla yükselmiş bir hisse. Günümüze baktığımız zaman nedir? Bu yükseliş dört yüz gün içerisinde yüzde doksan üçe kadar düşmüş. Şimdi gelelim yakın zamandaki, e, durumuna. Yakın zamanda hissemiz ne yapmış? Yani onuncu ayın tam ortasına gidiyoruz. Endeksimizin yükselmişe, yükselmeye başladığı tarihin en dip noktasına cetvelimizin ucunu koyduk. Diğer ucunu da on yedi günün sonundaki zirve noktası olan doksan virgül yetmiş yedi T L'ye koyduğumuzda hissemizin on yedi gün içerisinde yüzde otuz yedilik bir artış gösterdiğini görebiliyoruz. Yani birkaç gün geçmiş aradan yine aynı seviyeye gelmiş yüzde otuz yedilik bir kazanç. Peki bugünün, e, fiyatına göre bakacak olursak şu andaki konumuna göre hissemiz ne yapıyor? otuz doksan beş gün içerisinde yüzde on sekiz oranında bir yükseliş yapmış oluyor şimdiki durumuna göre. Şimdi, e, hissemizin öncelikle bir bilançosuna bakmak istiyorum ve F K değerine. Ondan sonra grafiğe tekrar geri döneceğiz. Hissemizin ne yaptık? Bilançosunu açtık. Açtığımız zaman şöyle yapalım. Tekrardan bir açalım.
Neyse, sitede bir şey var, sıkıntı var e, bu sayfada. E, şu şekilde biraz daha sağa yaklaştırıp bakmaya çalışalım. Görüldüğü üzere üst taraf yeşil, alt taraf mavi, bir sıkıntımız da e, bulunmuyor. Normalde finansal yapısında, bilançolarda sadece e, finansal borçlar kısmında yüzde yedi yüz küsürlük bir e, düşüş var. Yani bir borçlanma yaşanmış ciddi oranda. Onun haricinde bilançomuz kötü değil diyebiliriz. Bunun haricinde F K değerine bakacaktık. Hemen o değere de bakalım. F K'mız Kuzey Boru hissemizde on beş, F D bölü FAVÖK değerimizde sekiz elli üç. Yani hissemizin fiyatı çok pahalı sayılmaz ama ucuz da değil, birazcık pahalı. Normalde on rakamının altında olmasını beklerdik. Bir sıkıntılı bir durum var mı? Sıkıntılı bir durum yok. Bu kadarı kadı kızında da olur. Ee, peki hissemizin son durumu nedir? beş gün önce hissemiz bir sat sinyali almış. Ne zaman almış? Ocak ayının on üçünde sat sinyali gelmiş. üç indikatörümüz yaklaşık olarak üçü de aynı günde bu sinyali, bu uyarıyı bize yapıyor. O uyarı yapıldıktan sonra e, düşüşüne devam etmiş gibi fakat aslında yatayda e, devam etmiş. Hala eğer siz atıyorum yetmiş sekiz elli beşte çıktıysanız hissemiz de zaten halen o civarlarda duruyor. Bulunduğu konum kritik bir konum. Normalde tehlikenin başladığı yer alttaki beyaz çizgimizin aşağısına inen kalın mum çubuğu biliyorsunuz. Yani yetmiş sekiz virgül elli dokuzun altına indiği zaman sıkıntı başlıyor ve bu hissede sıkıntı başlamış. Ama e, tam bir e, sıkıntı e, veya büyük bir tehlike içinde gerekiyor. Biraz daha hacim bekliyoruz. O hacim içinde ne lazım? Aslında hissemizin cuma günü e, indiği yer e, sıkıntılı bir yer. Yani yetmiş yedi virgül kırk seviyesi. Fakat orada kapatmamış. Neticede seans sonuna doğru hissemiz kendisini yukarıya doğru çekmiş. Yani halen hissemizde umut devam ediyor arkadaşlar. Yani beş günden beri yatayda, hatta altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani şu on üç günden beri hissemiz ufak tefek yukarı aşağıya inse de e, aslında hiçbir şey kazandırmamış da kaybettirmemiş de yaklaşık iki haftadan beri hissemiz yatayda dolanıyor. Bundan sonra ne yapacağı da meçhul. Ne yapacağını e, nasıl sezebiliriz? Öncelikle bu yatayda geçirdiği zirvelere bir bakacağız. Yani yukarıdaki zirve, aşağıdaki zirve. Ee, yukarıdaki zirve dediğimiz yer neresiymiş bizim? En uç noktamız seksen üç T L. seksen üç T L'nin üstünde hissemiz günü kapatmadığı sürece Bu hissenin yükseleceğini söylemek zor. Aşağıdaki zirve yani en dip noktamız neresiymiş? Şurayı görmezden geliyorum. Şu kısma bakacağız. Burada da en dip seviyemiz yetmiş yedi virgül elli e, seviyesiymiş. Yani bunun altında günü kapatacak olursa, günü kapatmaktan kastımız nedir? Kalın mumla burada günü kapatırsa veya işte bunun altında daha doğrusu günü kapatacak olursa daha da düşüşümüz derinleşecek. O zaman nereye gideceğiz? Aşağıda yetmiş dört virgül yirmi dört seviyesine kadar gideceğiz. Yani Kuzey Boru ile alakalı söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Daha önce çok yükselişler göstermiş, şimdilerde de ortalara inmiş bir hisseden bahsediyoruz. Sırf bundan dolayı da böyle hacimli bir yükseliş, bir atılım çok fazla göremiyoruz hissemizde. Ee, biraz yükselmesi zamana yayılacak gibi duruyor bu hissemizin de. Şimdi birisi, birinci geçmesi gereken seviyeyi verdik. seksen üç virgül sıfır dokuz. Diğer seviyemiz kaç? Onu da verelim. seksen beş virgül yirmi bizi bekliyor olacak. O direnci de kırarsak bir sonraki direnç noktamız seksen sekiz virgül yetmiş sekiz. Ondan sonraki direnç noktamız doksan virgül on sekiz, doksan virgül altmış iki. İşte bu doksan virgül altmış ikiyi de geçtikten sonra artık nereye gitmek isteriz? Gitmeyi istediğimiz yer bizim neresiymiş hemen söylüyoruz. Ee, yüz sekiz T L'ye gitmek isteriz diyelim. Evet, e, hissemiz hakkında daha fazla bir şey söylememize gerek yok. Yani şu anda ortalarda olduğunu söyledik. Ne satım fırsatı var ne alım fırsatı var. Zaten bir on on beş gün içerisinde hem al sinyali vermiş hem sat sinyali vermiş. E, kararsız kalmış bir hisseden bahsediyoruz. Belirlediğimiz seviyelerin üstüne çıkmadıkça yukarıya doğru yükseliş başladı dememiz zor. Belirlediğimiz seviyenin aşağısına inmedikçe de düşüşler derinleşecek dememiz zor. Bekleyip göreceğiz ne yapacağını. Ee, bu arada kanalımıza halen abone olmamış arkadaşların abone olmalarını rica ediyoruz. Ee, bunun haricinde beğen linkine de tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.